Açılış konuşmamızı yapar mısınız Özgür Bey?
Ben açılış konuşması yapamam ki.
Aa, tamam ben yapayım o zaman.
Evet. Dur, açılış konuşmasını ben yapıyorum, tamam.
Tamam.
Şimdi bugün daha önceden izlemiş olduğunuz bir sevgilim beni ne kadar tanıyor videosu vardı. Beyza Hanım bana sorular sordu. Fakat daha, daha bir dakika.
O konuya girme lütfen.
Daha sonrasında bir video daha çekildi ve ben sevgilimi ne kadar tanıyorum diye bir video çekildi. O videoda Beyza aşırı başarısız olduğundan dolayı diye olduğunu düşünüyorum.
Aha.
Durumu dengelemek için çok daha zor sorularla tekrar hazırlandı ve e, bu videoyu çekmek istediğini ısrarla bir haftadır falan söylüyor. Şu anda da beni e, Beykoz'dayız. Aslında gezmeye geldik, dedi ki bu videoyu çekmemiz lazım. Çok zor soruları hazırladım.
Çok acil.
Tuzla'dan, Tuzla'dan kalktık buraya geldik ve burada şu an bu videoyu çekiyoruz.
Çok acil bu video. Beykoz'a geldi.
Evet.
Evet.
Şimdi o birbirinden zor soruları lütfen alabilirim.
Ben lütfen kendimi açıklayabilir miyim?
Hı. Buyurun.
Şimdi arkadaşlar, Sevgilim beni ne kadar tanıyor videosunda Özgür gayet başarılı bir sonuç elde ederken ben biraz daha tersi e, şekilde gelişti. Şimdi bu sorularım zor değil. Hepsi e, yine basit diyebileceğimiz birkaç defa konusunu geçti veya en az bir defa konusunu geçme şartı var biliyorsunuz bu sorular için.
<laughs> Konusunu geçmiş oldu. <laughs>
Hep seni güldürüyorum ya. Neyse. Ee, ben şimdi sorularıma yavaştan geçiyorum. Yine genel olarak çocukluk dönemime ait sorular.
Eyvah.
Samsun'da yaşarken Tiki komşu kızının hangi dergiyi okuyorsun sorusundan sonra verdiğim cevap neydi? Yani çocukken okuduğum dergi.
Hayat. Yaşam mıydı? Hayat.
Hayır, hayır, hayır. Bak bunun dalgasını geçtik iki defa. Şimdi kızamıyorum da arkadaşlar. Çünkü mesela ben onun <laughs> sorularına cevap veremedim ya. Şu an kızma hakkım yokmuş gibi hissediyorum.
He, pardon ya, hayat nereden çıktı? Ailem, ailem.
Bak bildin, evet.
<laughs>
Şimdi bu Ailem dergisi olayı isterseniz anlatayım. Şimdi kız bana diyor ki hangi dergileri okursun? Şey diye cevap vermeyi düşünüyorum. İşte Hey Girl, Go Girl falan gibi.
Hey girl.
Ben de Ailem dergisini okuyordum.
<laughs> Okuyor muydun gerçekten bunu?
Okuyordum Ailem dergisi.
Hani sen bunun sıkı takipçisi miydin?
Yani bizde bir sürü Ailem dergisi vardı. Onları okuyordum. <laughs> Ben ne bileyim Hey Girl.
Hmm. Ne anlatıyordu bu dergi?
Ailem. <laughs> Yani
Hmm. Aile nasıl kurulur falan. Sen o yaşta bir bunları öğrenmeye mi başladın?
ben acaba yani tam hatırlamıyorum ama herhalde biraz daha muhafazakar bir dergi olabilir. Yani bilmiyorum. Kız da bu arada böyle oldu. Bilmiyor çünkü cahil cüela.
Hmm. Burayı biple olabilir mi bu dergi?
<laughs> Bilmiyorum.
Tamam.
Birinci sınıf tiyatro gösterisinde hangi rolü alamadığım için hala içimde bir burukluk vardır ve benim rolüm neydi?
Senin rolün yaşlı bir teyze rolüydü. O yüzden Leyla anne de sana e, bir yelek giydirmişti. Ama senin alamadığın rol e, konusunda Pamuk Prenses mi acaba? Sen yedi cüce mi olmuşsun?
Hayır, Pamuk Prenses.
<laughs>
Aşkım şimdi ben e, sevgilim beni ne kadar tanıyor videosu, Özgür'ün sorduğu sorular videosunda
Bak sorunun yarısını bildim bu arada şu anda.
bu videoda ben başarısız olduğum için şu anda bu kadar rahat. Normalde ger- geriliyordu bilemediğinde. Aha.
Ama biliyorum şu anda. Şu an onun özgüveni var.
Evet biliyorsun. Şöyle ben istersen bir kesit okuyayım sana.
Bilen insan özgüveni var bende şu anda. Hı.
Ah kızım kızım edalı kızım bitmiyor nazın. Seni de bir çöpçü istiyor vereyim mi kızım? Hangi rolü istemiş olabilirim?
Çöpçü.
Mesela senin adın Gülbense, Barbarossa.
Barbarossa. <laughs>
Adı ne oluyor?
Gülben.
Gülben. Ha. Ne rolü olabilir? Tahmin yürüt. Dedin mi az önce, duymadım bu arada.
Kız, yani genç kız rolü oynamak istiyordun da annesini oynadın.
Kız, evet. Evet, ben kız gelin olmak istiyorum.
Ha sen annesini oynadın.
Çünkü o kız gelinlik giymişti. Bu arada o kız benim birinci sınıfta okuldan kaçtığımda e, peşimde sürüklediğim kızdı.
Neyse gelin rol icabı, rol icabı da olsan gelin olmamış olmana sevindim.
Hı, kıskanır mıydın?
<laughs>
Çünkü onlar e, en son öğretmene veriyordum kızı. Ben annesi olup bu arada hep full güldüm yani.
Ha.
Keşke videosu olsaydı. Böyle bak. <laughs> Seni de bir <laughs> böyle.
<laughs> Role asla giremiyorsun değil mi?
Evet, giremedim.
Evet.
Müzikaldi bu bu arada.
Hmm. İzlemek çok isterdim açıkçası.
Ee, evet. Üçüncü sorudayız.
Evet.
Sen o zaman daha okula başlamamıştın.
Başlamamış mıydım? Hmm.
Küçük bir yaş, benden küçük.
Tamam peki.
Ee, çocukluğumda annem ve ablamla ettiğim bir kavga sonrası güya intihar girişiminde bulunduğumda yaptığım şey neydi?
Nefesini tutmak. Ha şu kafanı şeyden koltuktan aşağı sarkıtıp böyle ters duruyordun.
Hani bana...
Onu mu diyor?
Evet, evet.
<laughs>
Şimdi ben onu bir oyun olarak yapıyordum normalde. Sonra bizimkiler dedi ki beynine kan gider, beyin kanaması geçir.
Normalde gitmiyor mu? <laughs>
<laughs> İşte
Beynine kan gider.
ee, yani
Yapma bir daha. <laughs>
ben de çok kavga ettik o gün ve kafama koltuktan aşağı sarkıtıp, evet, ben şey zannediyorum hani ben o Beyza keşke sana böyle yapmasaydık.
O zaman siz de cezalandıracağım diye sen de tepen aşağı durdun. <laughs> Dizlerini dövecekler.
Öyle bir şey, <laughs> öyle bir şey hayal ediyorum ama başım çok ağrıdı yani ve başım döndü artık.
Böyle bir sahne istiyordun değil mi? Hmm. Farkında mısın? Üçte üçte gidiyorum.
Evet, çok iyisin aşkım ya.
Ya ben aptal şey.
Belki bir şey.
<laughs>
Dört. Ablamın arkadaşının. Ablamdan kıskandığım için kızı dövüp aklı yerinde olmayan annesinin kapımıza dayandığı olayda benim patlama noktam neydi?
Konuş artık. Bir dakika olayı bir baştan alabilir miyiz?
Şimdi Özge, Özge diye ismini verdim artık. Özge'de bir arkadaşı vardı ablamın ve beni artık delirtti.
İnşallah bize dava etmez.
Beni delirtti.
Tamam.
Ablamı da zaten kıskanıyordum. Ee, ve en son kızı dövdüm yani. Dövdüm. Annesi kapıya dayandı. Annesi biraz yani deli diyorduk o zaman. Deli demek istemiyorum. O yüzden aklı yerinde olmayan annesi.
Hmm.
Kapımıza dayandı. Sen benim kızımın saçını çekmişsin de kafası hep kan olmuştu falan. <laughs> Böyle bir boş boş öyle bir kızmıştı bana. Bu olay ne olmuştu?
Hı.
Hatırlayabiliyor musun?
Bu bende yok ya.
Poşet diye kopya vereyim sana. Poşet.
Olayı anlatıyorum. Biz ablamla süslü poşet koleksiyonu yapıyorduk. Ve bu poşet, yani renkli poşetler, anladın mı? Minik böyle hediyelik poşetler. Pembe bir poşet var yanlış hatırlamıyorsam. Onun üstüne ben balonlar çizmiştim. Özge de dedi ki hmm, ablanınki daha güzel, bu ne? Hep balon çizmişsin. Ben de dedim ki bak ablamınkinde balon olsaydı sen bu sefer diyeceksin ki aynı güzel ablanınkinde balon var, seninki kötü. Yani kızın amacı, tamam mı?
Bizi aşağılama.
Yani beni yermek işte. Evet tabii ki.
Hmm.
Yani ablamı elimden almaya çalışıyor.
<laughs> Ablanı neden almaya çalışıyor?
Ablamı. Ablamı.
Benim ablam olacak gibi.
Ben bir kıskan, bir kavgaya tutuş bununla saçını başını ama hani tüm gücümle. Tüm gücümle iki yaş büyük benden <laughs> dövemedi beni.
Sakin ol aşkım.
Ama ablamı çok seviyordum ya.
<laughs>
Ondan oldu.
Hmm.
İşte öyle bir olaydı. Annesi kapıya dayandı geldi. Sen benim kızım bilmem ne falan. Annem de diyor ki ben zaten diyor, dövdüm Beyza'yı. <laughs> Ne yapayım?
Dövmedi değil mi?
Dövdü galiba. Ya kızmıştı bayağı beni.
Harbi mi? Hmm.
Yani bizi ayırdı.
Şey mi? Cimcikledi mi? Leyla anne öyle yapıyormuş.
Çünkü beni ayırmaya çalışıyor.
Leyla anne.
Ben kızın saçlarını hiç bırakmıyorum.
Ben senin tarafındayım, hak etmiştir.
Yani ben hiç bırakmadım kızın saçını. Yani annem de bizi bir türlü ayıramadı.
Hmm.
Sonra ya beni hır, hırpalamıştır biraz, niye dövdün kızı? Çünkü misafir gelmişti bize o kız. Misafirdi yani.
He, misafiri dövdün.
Öyle misafiri dövdüm. Çok misafirperver bir insanımdır.
Hmm. Evet evet. Buradan herkese duyulur.
Ablamı elimden almadığı sürece.
Herkese duyurulur bunu.
Ablamı elimden almaya çalışmadığı sürece. Alamaz da.
Dörtte üç. Evet, devam edelim.
Beş. Artık en sevdiğim renk ne? Sana dedim ya artık bu değil. Çünkü petrol mavisiydi, vazgeçtim ondan.
Turkuaz.
Turkuaz, evet. Aa bildi ya. Bunu hemen bildi mi?
Milliyetçilik, Türk rengi. Evet.
Evet, Türk rengiymiş. Oradan geliyormuş. <clears throat> Zaten benim en sevdiğim renk de turkuazmış arkadaşlar. Ben onu petrol <laughs> mavi zannediyordum. <laughs> İşte değiştiriyoruz soruyor. Lisede huzur evine gittiğimde oradakilere söylediğim şarkı neydi? Yabancı bir şarkı.
<laughs> Zombi.
Hayır ya.
Nasıl hayır ya?
O zamanlar meşhurdu.
Tamam, zombi işte.
Ne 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 ne. Kopya veriyorum şu an.
Diamond.
Evet. Evet, huzur evine huzur evine gittiğimde şaşırdılar.
<laughs> Rihanna. Beğendiler mi? Ne tepki verdiler yaşta?
Ne ne dediğimi anlamadım.
Şaşırdılar.
Çünkü huzur evinde hani shine bright like a diamond.
Bize kısa bir bir kesit söyler misin peki?
Fine light in a beautiful sea, I choose to be happy. Bu arada huzur evinde şöyle de bir anı oldu. Bir tane orada teyze vardı, tamam, çok huysuz. Ben de dizi çekiyorum ya, böyle şeyim, huysuz olan nineyi hayata bağlayan, yani kendi kafamda hayata bağlayan o genç, enerjik kız.
Dizi mi çekiyorsun? He.
Öyle zannediyorum kendimi.
Rollendin yani.
Mesela herkes diğerlere ilgilenirken, kitap falan okurken ben o kadınla muhatap olmak istiyorum. Gittim işte böyle şey, biz de dedim işte şarkı söylemeye geldik falan böyle konuşuyorum. Kadın böyle yaptı. Hı, geliyorlar hep.
Böyle bir anı oldu yani. Hiç sıfır e, ne denir?
Yani
Tatmin. Sıfır tatmin yani. Huzur evine gittim.
hmm,
Böyle kendimi fazlalıkmış. Hmm, geliyorlar zaten hep. Başımız şişiyor falan modunda.
hmm.
Böyle bir şey olmuş.
Yaş da abi anlayamazsın yani.
Üzücüydü, üzücüydü.
Belki mutsuzdur bu durumdan.
Yani muhtemelen.
Çok gelen giden olmasından.
İstanbul'da birinci sınıfın yaz tatilinde gördüğüm iki halüsinasyon neydi?
Halüsinasyon.
İki tane halüsinasyon anlatmışımdır sana. Kafayı sıyır.
Hayır, anlatmadım böyle bir şey.
Anlatmışım.
Anlatmadım.
Kopya. Bak buraya kopya yazmışım.
Abi bana birinci sınıfın birinci sınıftayken halüsinasyon gördüğünü söylesen yani ilişki orada biterdi zaten.
Yaz tatili.
<laughs>
Birinci kopya. Uyurken oluyor bu. Zürafamla ilgili. Zürafa oyuncağımla ilgili.
He dur. Zürafanın e, yine gel gelmedi ya. Zürafanın sırtına bindiğini mi görmüşsün?
Anlatıyorum.
Zürafanın boynunun uzadığını görmüşsün.
Olayı anlatıyorum arkadaşlar.
Zürafanın boynu kısa görmüşsün.
Hayır.
<laughs>
Zürafanın boyunu aynı görmüş.
E,
Zürafayı bir şey. Şöyle ben bir tane züraf, zürafa değil tavşanım.
e ama böyle bilgi verirsen
Şimdi anlanır. Tavşanın avuç yediğini gördüm. Şöyle arkadaşlar ben şimdi tavşanımla uyuyorum. Zürafam da var. Benim iki tane çok sevdiğim oyuncağım zürafa ve zürafayı da inek zannediyordum bu arada.
sorular tuzak sorular.
Sonra zürafa diye bir hayvan oldu sonra öğrendim. Neyse.
Zürafa inek mi zannediyor?
Ben uyuyordum.
Bir dakika, o daha önemli.
Zürafamı ben aslında inek, ya ineğim diyordum ona. Meğerse zürafaymış.
Cahil cahildir, tamam mı? Hiçbir şekilde lütfen cahil deyip oturmayın herkese.
Uyuyordum. Yanımda da benim tavşanım var. Gözümü bir açtım, tavşan uçuyor. Uçtu ve kapıdan dışarı çıktı.
Hmm.
Hatırladın mı?
Tamam.
Kapıdan dışarı çıktı. Ben hemen annemin yanına gittim. Annem banyoda halı yıkıyor. Alaka hemen. Anne dedim tavşan dedi uçtu. Ağlıyorum ama uçtu gitti nerede falan filan. Annem dedi kızım uçmamıştır. <laughs> Diyor ki anne vallahi gördüm uçtu gitti kapıdan çıktı gitti falan diyorum. Sonra annem geldi üf püf elleri de böyle şey yani halı zaten zaten, zaten hayattan bıkmış vaziyette böyle hani halıyı şey yaparken bir yandan da gelmiş küçük veletin tavşanı uçtu diyor.
Anneni anlamak.
İnanmadı bana. Bir geldik odaya tavşanım yerde yatıyor. Yani uçmuş geri dönmüş.
Geri gelmiş demek ki.
Böyle olmuş. Annem diyor ki e buradaymış düşmüş işte.
Şöyle olmuştu, böyle olmuştu.
Anne diyorum bak uçtu muhtemelen geri geldi. Bana inanmadı aşkım. Sen inanıyorsun değil mi bana?
Hmm. Buna inanıyorum. Kesinlikle uçmuştur.
Tavşanımın uçtuğuna bak inanıyor. Benim annem inanmadı.
<laughs>
Diğer halüsinasyonda ben gökyüzüne bakarken gerçekleşiyor. Bir baktım.
Tavşanını ayda gördün.
Hayır tavşan yok burada.
Tavşanını... Tavşan yok.
Tavşan yok.
Zürafayı ayda gördün.
<laughs>
<laughs> Bu da yok bende.
Ama sanki hatırlarsın ya. Hani aşağı inmiştik annemle. Benim yüzümden. <laughs> Diğer arasından tamam anlatıyorum. Ben balkondan yukarıya doğru bakıyorum. Arkadaşlar yıldız düştü ve bizim anlat hatırlıyorsan.
Tamam. <laughs> Yok, hatırlamıyorum.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Tabii ne ya, hatırladım. <laughs> Yalancı fare.
<laughs>
<laughs> Şöyle oluyor arkadaşlar. Yıldız düştü, bizim bahçeye düştü yani. Kumluk bir alan vardı bizim kum falan oynadığımız. Oraya düştü yıldız ve orada hani parladığını falan gördüm. Küçük bir <laughs> yıldız düştü. Anneme diyorum ki anne yıldız kaydı bizim şeye düştü. Yani bahçeye düştü. Annem diyor ki kızım düşmemiştir.
Annenin seninle bu imtihanı peki?
<laughs> O öyle bir şey değil. Ben de vallahi bak gördüm düştü. Bizim bahçede şu anda o diyorum yıldız bulalım.
Sen bahçeye inince nasıl bir şey görmeyi bekliyordun peki? Yani gerçekten görde gördüğümüz o yıldız şeklindeki bir yıldızı orada böyle bulup eve mi götürmeyi düşündün peki?
Yıldız var mı? Sonra zor.
Ha, kıyamam sana.
Ondan sonra biz aşağıya indik.
<laughs> Yıldız ya.
Yıldız yoktu.
<laughs> Tüh be.
Ben de dedim ki herhalde aldılar yıldızı.
Yan bahçeye düşmüş olabilir mi? Yan bahçeye baktın sen.
Hayır, bizim bahçeye düştü.
Kesin ya.
Düştü, kesin düştü, gördüm.
Nasıl net gördün o kadar sizin bahçe?
Yani yıldızların boyutu da zaten bu kadar ya zaten.
Doğru. Yani gökyüzünde bak bu kadar zaten.
Gökyüzünde o kadarsa bizde de o kadardır diye düşündüm.
Doğru.
Ve böyle bir halüsinasyonmuş.
<laughs>
Büyüyünce anladım. Biraz daha büyüyünce anladım.
Yani ee, annenin ne kadar zor bir ebeveynlik dönemi geçirdiğini anladığımız bir video oldu.
Evet.
Gerçekten ee, ne kadar ne yapsan hakkını ödeyemezsin.
Bir şey diyeceğim. Bazen arkadaşlar bunun adı derealizasyonmuş. Ben bazen şey düşünüyorum. Acaba Özgür gerçek mi? Acaba gerçekten sevgilim mi? Hmm, var mı falan böyle bir kontrol ediyorum. Var olduğunu fark edip devam ediyorum ilişki. Bu sizde de oluyor mu?
<laughs> Aşkım olur, niye olmasın?
Oluyor. <laughs> Oluyor mu aşkım canım? <laughs> Heh, buradan.
<laughs>
Yani işte şey olu, öyle şeyler oluyor bazen arkadaşlar. Bu arada deli değilim. Onu da belirteyim de.
Bitti mi soruların?
Sorular bitti bu kadar.
Ah, ciddi mi?
Evet. Ama çok iyiydi.
Hmm, beklediğimden kolay geçti. İki tanesini bilemedim.
Çok iyi bildin aşkım.
Ee, bilemedim neyi bilemedim? Zürafa ve tavşanı bilemedim. Bir de bir şey daha bilemedim. Ha, po- poşet poşet.
Poşet. Poşeti bilemedi.
Poşeti bilemedim.
Özge. Zaten görüşmüyorsunuz ablamla artık, tamam mı?
<laughs>
Sen gidersin ben kalırım. Neyse arkadaşlar, bu videonun diğer videomuzun altına bir tane oyun oynamamızı istemişsiniz. Ağzımızı kapatıp anlatma oyunu. Ağzımı kapatınca nasıl anlatacağım? Biraz daha basit oyunlar, böyle hani körebe oynayın gibi. Böyle daha basit şeyler olursa mutlu olurum. Bu arada onu deneyebiliriz belki.
Neyi? Körebeği.
Yok, ağzını kapattı. Çünkü onu istediler niyeyse. Ben ilk defa gördüm bu arada o oyunu. Üç kişi mi iki kişi mi ne yazmış? Çok isterdim diye.
Ben şunu fark ettim. Ben hep sana bakarak konuşuyorum. Mesela hiç kameraya bakmıyorum.
Ha.
Ben galiba daha bu kamera işi ne alışamadım ben ya.
Beni, beni seviyorsun bence ondan. Beni çok sevdiğin için. Benden gözünü alamıyorsun diye yorumladım ben.
Ee, tabii ondan evet. Evet ondandır.
Ben böyle yorumladım.
Kesinlikle.
Ee, evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu arada küçük küçük kasrına gittik.
<laughs> Evet.
<laughs> Çekmemizi istediğiniz videolar varsa yorumları yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Görüşürüz.